Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Yapı Kredi hesap kapatma işlemi nasıl yapılır bunu anlatacağız. Yapı Kredi Bankası'ndaki hesaplarınızı kapatmak için bu yöntemleri uygulayabilirsiniz. Öncelikle dikkat edilmesi gereken, hesabınızda bakiye bulunmamalıdır. Otomatik ödeme talimatlarınızı iptal etmelisiniz. Hesabınıza bağlı kredi veya kredi kartı borçlarınızı kapatmalısınız. Yapı Kredi mobil uygulamasına giriş yaptık. En üstte üç çizgi görseline tıklıyoruz. Hesaplarım ve ardından vadesiz hesaplarım. Kapatmak istediğiniz vadesiz hesabı seçerek işlemler menüsünden hesap kapatma talebi seçeneğini takip edin. Daha fazlası seçeneği. Vadesiz hesap kapatma talebi formu onaylıyoruz. Hesap kapatma talebini başarıyla alınmıştır. Kapatmak istediğimiz vadesiz hesabı kapattık. Vadeli hesaplar için de bu şekilde. Şubeden hesap kapatma, size en yakın Yapı Kredi şubesine giderek kimliğinizle birlikte hesap kapatma talebinizde bulunabilirsiniz. Şube personeli gerekli kontrolü yaparak işlemi tamamlayacaktır. Telefon bankacılığı, Yapı Kredi müşteri hizmetlerini sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi iki sıfır dört yüz kırk dört numaralı telefonda arayarak müşteri temsilcisine bağlanabilir ve hesap kapatma talebini iletebilirsiniz. Özellikle vadeli hesap kapatma işlemleri için bu yöntem tercih edilebilir. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.